Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ali'ye bir tavsiyede bulundu. Dedi ki ya Ali, şu üç şeyi sakın geciktirme. Bu üç şeyi ya Ali sakın geciktirme. Bu Muhammed Aleyhisselam'ın nasihatidir. Bu tavsiye sadece halifemize değil bütün ümmeti Muhammed'e geçerlidir. Bizler de aynı tavsiyelere peygamberimiz olması hasebiyle uymak zorundayızdır. Kardeşler, erkek erkeklik işini iyi yapacak. Kadının bütün ihtiyaçlarını karşılayacak. Kadını kimseye muhtaç etmeyecek. Kadın da vazifelerini iyi yapacak. Kocasını kimseye muhtaç etmeyecek. Biliyorsunuz evlenen bir karı koca birbirlerine bir söz daha vermiş olurlar. Nedir bu söz? Ben hayatımın sonuna kadar seni zinadan koruyacağım hanımım. Kadın da ne söz veriyor kocasına? O farkında değil o sözü verdiğinin. Ben hayatımın sonuna kadar seni zinadan koruyacağım ey kocacığım. Buna emin olabilirsin. Birbirlerine muhtaç oldukları her anda diğeri istemese bile öbürünü zinadan korumak için beraber olurlar. Ve bu da bir ibadet olmuş olur. Haramdan, şehvet isteklerini haram yoldan değil helal yoldan tatmin ederek hem sevap kazanırlar hem de zinaya girme tehlikesinden kurtulmuş olurlar. Karı koca ilişkileri böyledir kardeşler. Zorlama olmayacak. Namaza zorlama. Örtüye zorlama. Sadece delilleri ortaya koy. Yumuşak bir şekilde aktar, anlat ve senden daha güzel aktaran insanların videolarını izlet. Onlar yavaş yavaş yaparlar Allah'ın izniyle. Merak etme. Ama baskı yaptığın zaman tam tersi ikra etmiş oluyorsun. Efe ente tukrihun nase. Hal böyleyken sen insanları ikra ettirecek misin? Ayet şöyle bitiyor. Hatta yekunu mu'minin. Mümin olsunlar diye sen onları zorlayacak mısın? Ben irade etmemişim bunu. Sen niye insanları mümin olsunlar diye zorluyorsun? Bak bunu söylediği insan kim biliyor musun? Muhammed Aleyhisselam. Övgüler ve selam efendim olsun. Hal böyleyken kardeşler sakın ola kimseye herhangi bir konuda İslam'ı anlatırken baskı yapmayın. Muhammed Aleyhisselam'ın şu hadis-i şerifini sakın unutmayın. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, sevdirin, nefret ettirmeyin. Bak bu bir İslam davetçisinin en evvel ezberlemesi gereken hadislerden bir tanesidir. Kolaylaştır, zorlaştırma. Sevdir, nefret ettirme. Şunu yapmazsan kafirsin, bunu yapmazsan kesin müşrik oldun. Oy verirsen kafirsin. Ne oluyor kardeşim ya? Ne oluyor ya? Benim sohbetime gelmeyen kafir, yandırız. Bana tabi olmayan tövbesi kabul olmaz. Sen kimsin oğlum ya? Peygamber misin sen? Niye bu insanları aldatıyorsun, kandırıyorsun? 3 tane kitabını satacağım diye. Ne bu sahtekarlık, ne bu tiyatro? Öbür tarafta Allah'ın dinini menfaatine kullandığın için normal adamların çekeceği azaptan çok daha büyük bir azap çekeceksin. Sen farkında değilsin. İslam alimlerinin en önde gelenlerinden bir tanesi. Halifemiz İmam Ali. Allah ondan razı olsun. Bakın. Bir gün halka irşatta bulunuyor. İrşad ederken adamın bir tanesi ortadan kalkıyor. Ey Ali, sen bize vaaz verirken senin yaptığın bazı hataları buldum ve istersen sana hemen şu anda yaptığın hataları delillendirebilirim. Çok edepsiz ve çiğ bir adamın sözü bu. Çiğ bir adam. Bazı konularda bilgisi olabilir ama çiğ. Çiğ insanları bilirsiniz. Her tarafta kendilerinin çok ileride olduğunu belli etmek isterler. İmam Ali o adama şöyle dedi. Ben olsam ne derim? Hadi git lan, defol. Vasat sıradan bir adam olduğun zaman böyle dersin. Olaydan kurtulmak için defol git. Başka yerde havacıvanı yap. Burada yapma. İmam Ali ne diyor? Halkın arasında verilen nasihat, nasihat olmaz, hakaret olur. Sen benim bazı hatalarımı bulmuş olabilirsin ama halkın arasında bu hataları bana söylemen edebe uygun düşmez. Çünkü sen bu hatalarımı söylerken ne sen nefsinden uzaksın ne de ben nefsimden uzağım. Sen Ali'nin hatalarını buldum ve onu uyardım. Bak ben ne kadar büyük çok şey biliyorum deyip de gururlanabilirsin. Ben de kalbim Üzülür, kalbim kırılır ve sana karşı darılabilirim. Bundan emin miyiz? Emin değiliz. O zaman niye bana halkın içinde söylüyorsun? Çek beni köşeye. Ne hatam varsa teker teker söyle. Seni sonuna kadar dinleyeceğimi vaat ediyorum. Halkın içinde hatamı söyleyerek bir hatada başka bir hatada sen yapma diyor. İşte bu halifemiz İmam Ali'dir. İlmin kapısı. İlmin kapısı. Allah ondan razı olsun. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ali'ye bir tavsiyede bulundu. Dedi ki ya Ali, şu üç şeyi sakın geciktirme. Vakti girdiği anda namaz. Hemen kıl. Sen şimdi ezanı bir duyuyorsun. Dur daha kılarız, ileride kılarız, ileride kılarız. Şu işi de yapayım, bu işi de yapayım. Diğer ezan geçiyor. Namazı kazaya bırakmış oluyorsun. Bu büyük günah değil midir? Bakın birkaç tane büyük günah sayayım. Kaza namazının büyük günahını anlarsınız. Zina, uyuşturucu, içki, kumar, hırsızlık, faiz. Bunlar büyük günahlardır. Namazı kazaya bırakmak yan yana. Aynı. Domuz eti yemek. Aynı, bir fark yok. Domuz eti konusunda çok hassas olan Müslüman çok hassas. Aa, domuz eti. Çıkart bunu. Çek bunu buradan. O kadar sağlam, takvalı bir Müslüman ki domuz etine asla elini uzatmıyor. Ama ezanlar boyuna okunuyor. Günde 5 defa domuz eti yiyor, haberi yok. Günde 5 defa namazı her kılmadığında domuz eti yiyorsun. Müslüman kardeşim, şeytan seni keklemiş. Bir yerden sana takva pozu yaptırıyor. Sen kaliteli bir Müslümansın hayatında. Aa, benim hayatımda ağzımdan bir damla domuz eti geçmemiştir diye millete takva pozu yapıyorsun. Almanya gibi bir yerde yaşıyorum hocam. Şu ağzımdan her tarafta domuz etleri var. Bir damla domuz eti geçmemiştir. İçki içerim. Her akşam 2-3 duble atarım. <laughs> Ya farkı yok. İkisi aynı. Sen ne tiyatro yapıyorsun bana ya? Namaz kılıyor musun dedim peki. Namaz da yok. Şeytan şimdi öyle bir gözünde büyütüyor ki o domuz eti yememe olayını, öyle bir takva pozuna getiriyor ki bunu. Bir domuz eti yemiyor ama her haltı da işliyor. O kadar takvalı adam. Allah bu insanları bu cehaletten kurtarsın. Amin. Ey Ali, şu üç şey hemen yapılacak. Hemen. Geciktirme. Tehir etme, ileriye atma. Bir, vakti girdiği anda, ezanı duyduğun anda kafanda bir tek şey olacak. Tamam çalışıyorum ediyorum, müşteriler falan var da nasıl bir an evvel ben bu namazı kılarım? Hallet müşterileri. Dur biraz daha bekleyeyim falan deme. Git o namazı hemen kıl. Cenaze. Öldüğü zaman cenaze. Bekletme. Hemen defnet. Evlilik çağına gelmiş kız. Bekletme. Hemen ever. Evlendir. Bu üç şey ya Ali sakın geciktirme. Bu Muhammed Aleyhisselam'ın nasihatidir. Bu tavsiye sadece halifemize değil, bütün ümmeti Muhammed'e geçerlidir. Bizler de aynı tavsiyelere peygamberimiz olması hasebiyle uymak zorundayızdır. Allah Teala ayaklarımızı bu güzel caddeden kayırmasın kardeşler.